Arkadaşlar, bu bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde yine size tanıttığım bir telefonun oyununda oynayacağım. İkinci bölümüne hoş geldiniz. Bakın. Bunları geçeceğim. Çünkü ben bunu bir de yaptım biliyorsunuz. İzlediyseniz. Bu arada herhalde bir YouTuber Laz abi diye bir abi bir tane bana abone oldu herhalde. Onu bilmiyorum. Olduysa benim yazsın. Yazarsa da memnun olurum. Oysa da memnun olurum. Haberiniz olsun. Bakın basıyorum. Ha, telefonu ben elimle görmüyorum. Kameradan görebildiğim kadar görüyorum. Haberiniz olsun. O yüzden biraz kötü de oynayabilirim. İki de videolarımı da oynayıp izleyebilirsiniz. Artık böyle videolarım da gelecek. Bunu da görüntü alamadığım için hemen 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 şunu kurtarayım ben. Şimdi şunu. Bunları yaparım. Bunlarda sıkıntı yok. Elimle çektiğim için fazla bilmiyorum. Normalde oyunu biliyorum. Ama bak şöyle şöyle yapayım. Yandım. Game over. Bakın böyle bir köpek balığı karşılıyor. Dediğim gibi Laz abi ise bir de benim yazsın. Teşekkür ederim. Hadi.